Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Biz sizinle oyun oynayacağız bugün.
YouTube'umuza abone olmayı unutmayın. Biz oyun oynayacağız bugün sizlerle. Biz hazırlanacağız. Şimdi ondan sonra da size söyleyeceğim oyun ne olduğunu.
Şimdi Elif'in gözlerini bağladık. Ben Elis'e bir şeyler vereceğim. Kıyafetler vereceğim. Elis de onları Elif'e gösterecek. Elif de bunları seçecek. En sonunda seçtiği kıyafetlerin hepsini giyecek. Bakalım sonuç ne olacak? Evet Elif, şimdi seç birini.
Bu.
Tamam. Elif şimdi diğerlerini seç.
Bu.
Tamam. Evet Elif, şimdi diğerini seç.
Bu.
Tamam. Evet Elif, şimdi diğerlerini seç.
Bu.
Tamamdır. Elif'in son hali.
Evet.
<laughs> Söylemek istediklerini alalım.
Annemden babama şimdi bunu göstereceğim. Çok komik.
Bu şapkası.
Bunlar istiyorum.
Bu kazağı, eteği, ayakkabını da göster. Ayakkabıları çok tatlı. <laughs> Şimdi anneyle babaya gösterelim. Tepkilerini öğrenelim. Mina geldi. <laughs> Çok gitme, tamam.
Gerçekten Allah. Allah.
Evet, Elif'in tipi hakkında çok gitme.
Allah. Şimdi de anne şimdi de anne şimdi de bana yap.
Çok güzel olmuş.
Allah'ım. Ya Rabbim ya Rabbim.
Hadi gidelim.
Şimdi de ben.
Tamam, sana da yapalım. Hadi gel gel gel.
Şimdi de ben de.
Mina hadi gel.
Bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar bugün kanalıma abone olun. Altta abone olma yeri var. Bay bay.
Bye bye.
Yal kapmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Sizi seviyorum.